Herkese merhaba. Sonunda Grundig KSM 4330 tek gruplu espresso makinesini deneme şansım olacak. Her zamanki gibi ilk önce kutu açılımıyla başlıyoruz. İçerisinden bir adet makinenin anlatımının olduğu bir kağıt çıkıyor. Burada parçaların ne işe yaradığını gösteriyor. Hiç kimsenin okumadığı el kitapçığı maalesef. Ve bir de dünyadaki global distribütörlerin yazılı olduğu bir kağıt çıkıyor. Makinenin en üstüne double espresso sepeti koymuşlar. Altında double espresso işareti var ve burada ekstra krema olması için bir delik var. Çift cidarlı bir sepet. Bu bazen iyi, bazen kötü olabiliyor. Makineyi yerinden çıkartıyoruz ve makine benim otomatik makineme çok benziyor. Tasarımını çok beğendim yine. Ön tarafında bir paslanmaz çelik hazne var. İçerisinden bir ölçü kaşığı ve arkası temper olan bir ekipman çıkıyor. Ve portafiltremiz burada çift çıkışlı, içerisinde single sepet var. Tabii ki ben bunu çıkartacağım, kullanmayacağım. Gördüğünüz gibi ortada single işareti var ve çift cidarlı, ortasında bir delik var. Ekstra krema oluşması ve basınç oluşması için. Şimdi ben tabii ki double espresso deneyeceğim ve double espresso sepetini takacağım. Sepet kalitesi ve malzeme kalitesi çok iyi. Kalın bir metalden yapılmış. Yine arkasında bir su haznesi var. Maksimum 1.1 litre, minimum ise 200 mililitre. Haznenin içerisinde bir seviye göstergesi var. Atık suyu dolduğu zaman yukarıya çıkıyor. İlk önce makinemize suyu koyuyoruz. Makineyi çalıştırıyoruz ve bir durulama yapıyoruz. Makine açılışta bir yıkama istiyor. Şimdi gördüğünüz gibi ısıtma işareti çıktı. Bu işaret söndüğü zaman zaten makine açılıyor. Makine çok hızlı ısınıyor bu arada. Power tuşu var. Single espresso, double espresso, yıkama ve buhar tuşu var. Yan tarafta da buhar kolu var. Buhar çubuğu öne ve arkaya hareket edebiliyor. Yine üstünde bir bardak ısıtıcı var. Bu benim otomatik makinemden daha iyi ısıtıyor, bilginiz olsun. Tabii ben ilk önce içerisinden çıkan ölçeğin kaç gram aldığını deniyorum. 12 gram aldı fakat filtre kahve kalınlığında. Şimdi bir de espresso deneyelim. 14 gramla double espresso deneyeceğim. Wacaco değirmenimle endüstriyel makinelerde yaptığım kalınlıkta öğütüyorum. Espresso kalınlığında ölçek ise tam 10 gram alıyor.
14 gram espressoyu koyduktan sonra kenarlarındaki kahveyi içeriye doğru topluyorum. Ölçeğin arkasındaki tamper kısmıyla hafif bir düzeltme yapıyorum ve sonra ortalama 15 kilogramlık bir basınç uygulayıp kenarlarını düzeltiyorum. Burada ekstradan portafiltreye vurup çift basmaya gerek yok. Yeter ki yüzeyi düz olsun. Şimdi bardakların darısını alalım. Double espresso'nun toplam kaç gram kahve verdiğini görelim. İlk önce bir espresso single'a basıyorum ve durduruyorum. Durulama, yani bir duşlama, flashlama işlemi yapıyorum. Burada amaç hem grubun ısınması hem de temizlenmesi. Espresso'nun akışını görüyorsunuz. Yoğun krema veriyor. Sıcaklığı da 84 derecelerde. Yoğun krema vermesinin sebebi sepetin altındaki bulunan o küçük delik. Ekstra basınç uyguluyor. 65 gram. Ben bunu 60'lara göre ayarlamak istiyorum daha sonrasında. Gördüğünüz gibi kreması çok yoğun. Portafiltreyi söküyoruz ve içerisine baktığım zaman herhangi bir kanallanma göremiyorum. Bir de burada bir mandal var. Bu mandalı açtığınız zaman portafiltreyi boşaltırken vuruyorsunuz sağa sola veya sallıyorsunuz. Buradaki sepetin yerinden çıkmamasını sağlıyor. Bu da çok ince ve güzel düşünülmüş bir detay. Şimdi bir sütlü kahve yapalım. İlk önce buhar çubuğu görseline basıyorum ve buhar hazırlanıyor. Daha sonra içerisinden bir miktar buhar alarak içerisindeki suyu da boşaltıyorum. Tamamen buhar geldiğinden emin oluyorum. Pitcher'ımın içerisine sütümü doldurdum ve normal dışarıda yaptığım gibi bir süt köpürtme işlemi uygulayacağım. Bunu yaparken pitcher'ın yan tarafına doğru tutacaksınız buhar çubuğunu ve içeride bir girdap oluşmasını sağlayacaksınız. İlk başta biraz köpürdü. Bu normal çünkü ilk defa kullanıyorum. İlk kullanımda endüstriyel kahve makinelerinde bile sabah makineyi ilk çalıştırdığınızda bir miktar köpürme olabilir. Akşamdan kalan hava birikiyor çünkü. Fakat süt ısındıkça ve girdap yapmaya devam ettikçe baloncuklar kremaya dönüştü. İlk işim nemli bir bezle buhar çubuğunu temizlemek ve flash işlemi yapmak. Bu hijyen açısından çok önemli. Gördüğünüz gibi gayet güzel, kadifemsi, yoğun bir krema elde ettim. Cappuccino kreması. Şimdi bu cappuccino kremasını herkes pitcher'la yapamayabilir. Bunu birazdan kolay bardağın içerisinde nasıl yapılır onu göstereceğim. Az önce hazırladığım espressomun bir tanesini bardağıma aldım ve bir cappuccino yapıyorum. Latte art konusunda çok iyi değilim ama yine de güzel bir krema elde ettik. Güzel bir görsel ve lezzetli bir kahve elde ettik.
Şimdi bardağın içerisinde süt nasıl köpürtülür onu anlatacağım. Yarıdan biraz fazla olacak şekilde sütü bardağa koydum. Şimdi buhar çubuğunun dışındaki parçayı da çıkarttım ki rahat görebilmeniz için. Buhar çubuğu yan tarafa doğru bakacak. Şu pozisyonda çapraz bakacak ve süte temas etmeyecek. Sütün yarım parmak üstünde duracak. Buharım hazır hale geldikten sonra buharı çalıştırıyorum ve hiçbir şekilde dokunmayacağım. Süt kendi kendine kremalaşacak ve ısınmaya devam edecek. Daha sonra ben elimle sütün sıcaklığını bir yandan kontrol edeceğim. Benim elim ortalama 60 derecelere geldiği zaman yanıyor. Elimi çekiyorum. Aşağı yukarı 3-4 saniye bekledikten sonra kapatıyorum. Bu da bana 65 ile 70 derece arasında bir sıcaklık elde etmemi sağlıyor. Siz de kendi elinizin alıştığı sıcaklığa göre kendiniz deneyebilirsiniz. Buhar çubuğunu kapatıyorum. İlk işim yine her zamanki gibi buhar çubuğunun temizliği ve flash işlemi. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir latte kreması yaptık. Sonra espressomu üzerine ekliyorum. Daha fazla krema yapmak istiyorsanız buhar çubuğunu biraz daha yukarıda tutmanız gerekecek sütten. Evet, bu video biraz hızlı oldu fakat incelemelere devam edeceğim. Siz de mutlaka takipte kalın.